Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yapamazsınız challenge'la karşınızdayız. Tabii ki de ödül ve cezalı olacak.
Evet, şimdi ilk olarak ilkimden başlamak istiyorum.
Tamam, ilkimin görevini ver.
İlkimin görevini veriyorum. İlkim, tabletini kırabilir misin? Ya şimdi şöyle bir şey.
iPad'ini.
Evet, şunu şunu söyleyeceğim. Ee, hayır deme hakkımız var. Finalde en çok kim hayır dediyse bakacağız. Ee, kaybedene ceza, kazanana bin T L ödülümüz var şu anda.
Tamam.
Şimdi ilk olarak senden başlıyorum. İlkim, e, iPad'ini kırabilir misin?
iPad'ini kırabilecek misin şu güzel iPad'ini? iPad'ini kırabilecek misin? Bence buna hayır diyecek ve ilkim ilk hayrını alacak.
Bence de ilk hayrını al- alabilir.
Tamam, iki tane tabletim var zaten. Kırarım.
Oha! Sen şimdi onu kıracak mısın?
Ya zaten bir tane daha tabletim var. Bunu çok kullanmıyordum.
Tamam, o zaman kırsın.
Kırarım yani.
Tamam, hadi görelim, kır.
Nasıl kıracaksın?
Hadi.
Böyle üstüne mi zıplayacaksın?
Hadi yürü.
Kırarım çekiçle.
Çekiçle.
Çekiçle bir de.
Dur ışığı açayım.
Evet arkadaşlar, şimdi ilkim eline aldı çekicini.
Balkonda mı kırayım?
Balkonla, evet, yürü bakalım.
Hadi gel balkona.
Masanın üstüne çıkıyoruz.
Bu arada da ben becerikli olduğum için burada kışlıklarım var.
Madem kıracağım. Ben madem
Evet, Seval Hanım'ın e, salçaları herhalde.
Ben madem kıracağım. E kıracaksam eğer stres atarak kırayım. Zaten bugün sınavdan çıkmıştım.
Çok mu stresliydin?
E bakalım bakalım kırabilecek misin?
<laughs>
Aşkım şu benim telefonumu al oradan.
Yanlışlıkla senin telefonun üstüne tıklıyorum. Aa,
Aman aman.
İnanamıyorum. Her şeyini kırdı. Gitti.
Tamam dur bakalım bir kaldır.
Tablet.
Bir tane daha vurayım mı?
Vur.
Tamam vur. Kızım ayrıldı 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 ayrıldı.
Tamam. Arkadaşlar ilkim ilk cezasını dur.
A- aşkım onu al bir. Al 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 al. Şimdi bakayım paramparça oldu mu? Çıkıyor mu?
Şöyle.
Anne çıkıyor.
Evet. Mahvolmuştur.
Bırak.
Şöyle çöpün orada yapayım.
Dur aşkım dur bir aç bir göstereyim bir. Çok sen şuraya gelsene Sevo.
Evet anne.
Ayrılmış. Ayrılmış. Tablet ayrılmış.
Aman.
Artık bu çöp olmuş arkadaşlar. Bu gitti. Üzüldün mü? <laughs> Neyse artık. Şimdi sıra benim görevimde.
Şimdi ikinci cezamıza geçiyoruz.
Biri neden çekmedin beni, niye sevmedin?
<laughs> Benim görevimde şimdi.
Annen sokaktan geçen birisine ben ünlüyüm, beni tanıyorum, beni tanıdın mı diye soracak. Yapabilir misin?
Saçmalama. Ya, yani ya, ay yapmaya çalışırım.
Yapabilir misin? Yapmaya çalışırsın.
Evet.
İyi hadi bakalım.
Hadi çıkalım.
Ben burada kalsam olur mu?
Hayır, sen de geliyorsun.
Ben buradan bakarım.
Sen benim sen benim yanımdasın.
Ben
Sen benim
Bir şey söyleyeceğim.
utanırım.
yanımdasın.
Gözlüğümü de taksam olur mu?
Tak.
Tanımasınlar beni.
E o zaman seni tanımayacak ki adam, zaten tanıyamaz.
Ben ünlüyüm, beni tanıyor mu diyeceğim. Aşkım gidip yanına.
Bana ne? O beni alakadar etmiyor. O istiyorsan hayır diyebilirsin.
Yok hayır ya, demek istemiyorum.
Tamam hadi.
De de bir şey olmaz.
Hayır, ondan sonra sen bütün paraları her şeyi alıyorsun.
Ha.
Hadi çıkıyoruz hadi.
Ya adam gitti.
Arkadaşlar şimdi dışarıya çıktık, tamam mı?
Biri var, ben gördüm.
Gidiyorum hemen, ben ünlüyüm, beni tanıdın mı diye soruyorum. Şimdi yoldan geçen birini bulacağız.
Bulmamız lazım. Şöyle bakıyorum. Gel şu tarafa doğru gidelim.
Ay, iyi ki bana gelmedi burada.
Ay çok utanç verici bir şey ama ya. Gerçekten gerçekten ünlü olduğumda.
Eğer ben yaparsam anneme bir eksi yapar mısınız? Ben yaparım aslında.
<laughs> Annene direkt eksi mi yazalım?
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Aynen ben yaparım aslında. Anneme eksi yazacaksınız ama.
Sen böyle çıktın dışarı üşüyeceksin.
Seo. Seo bu tarafa gel. Gel birini buluruz şuradan.
Birileri var mı?
Bak şurada oturan kadına git.
Arkadaşlar.
Şurada oturan kadına git.
Ben ünlüyüm, beni tanıdınız mı diyeyim.
Tamam.
Gideyim.
Aynen onu da
Tamam. Ama bak şimdi bir şey söyleyeceğim. Beni terslerse bir tane amca bana.
Niye ki?
Vallahi karşıdan bir tane eline pazar arabası bir teyze geliyor.
Geçen geçen gün bir
Kafa gözü komple
Bir tane
videoda
kapalı.
amca, bir tane evet.
Çınarcık'tayken biz bir videoda şey yapmıştık. Orada da galiba bir tane video, aynen <laughs> kutu vardı.
Amca bana çekil şuradan demişti şöyle.
Kutulu videomuzda.
Evet.
Bence şuradaki oturan kadına söyle Seval.
Sen aşağıya link koy tamam mı o videomuzu?
Tamam ben gidiyorum o zaman.
Bakayım başka gelen var mı?
Şöyle bakıyorum.
Tamam o bence o kadına söyle.
Başka yok.
Evet anne. Anne şu kadar.
Ama kadının yüzünü flule, tamam mı?
Tamam.
Yani sen burada dur, ben gideyim söyleyeyim de geleyim.
Ben duramam burada. Geleceğim peşin sıra.
Çok şey yapma.
Bakalım söyleyebiliyor muyum?
Merhaba.
Merhaba.
Ben ünlüyüm, beni tanıdınız mı? Ben ünlüyüm, tanıdınız mı beni?
Tanıyamadım.
Ya çok ünlüyüm.
Fenomen mi?
Ya çok ünlüyüm aslında ama.
İsim ne?
Seval. <laughs> Seval Aşkın.
Seval.
Evet.
Çorumlusun.
Evet, Çorumluyuz.
Takip edeyim.
Tamam.
Yani ben de.
Tamam olur. Teşekkür ederim, sağ olun.
Rica ederim.
<laughs> Arkadaşlar söyledim, tamam mı? Ama çok utanç vericiydi. Şey diyor, gözlüğüyle tanıyamadım. Tanınmamak için böyle çıktım zaten. <laughs> Ay, bu da bir manifest olsun, tamam, manifest videosu olsun yani benim için.
Evet şimdi e, İlkiminkine geliyoruz. Bakalım İlkimin neydi? Ona
İlkimin görevi neydi?
O
dur ona bakacağım ben.
Ben hatırlıyorum.
birlikten su gelir gaz birlikten.
Neydi?
İlkim TikTok'taki bir tane dansı yapacak.
Söyle. Hayır.
Ay bana böyle görevler geliyor yeter ama.
Şimdi İlkim bir arkadaşını arayıp borç para isteyeceksin. Sebebim?
Aa, ee, şöyle olsun, annem telefonundan arayayım çünkü benim telefonum şu an kapalı.
Açacaksın telefonunu.
Kapalı kapalı direkt kapalı.
Kapalı, şarjı falan yok.
Ha tamam.
Annemin telefonundan arayayım, rastgele birini arayayım. Diyeyim ki e,
Hayır, sen kendi arkadaşlarını arayacaksın.
Sen kendi
Anneni.
arkadaşlarımı arayamam.
arkadaşlarından birini.
O zaman yapamıyorsun görevi.
Hayır ama bir kere bir şey söyleyeceğim ya.
Öyle bir şey yok.
Ama kendisi mi seçiyor arkadaşını, bir
Ama
İstediği arkadaşını seçebilir.
arkadaşını? Tamam, Efe'yi ara.
arkadaş, hayır arkadaş da olabilir insanla, yani arkadaş insan aynı şey. O yüzden
Hayır arkadaş.
Bir saniye, hayır öyle bir şey yok. Gel buraya.
Hayır, öyle bir şey yok.
öyle bir şey yok Emre Bey, öyle bir
Öyle bir şey yok.
O zaman hayır de.
şey yok.
Öyle bir şey yok. O zaman direkt hayır demiş oluyorsun.
Hayır de.
Ya.
Bir arkadaşını arayıp borç para isteyeceksin.
Telefonumun şarjı yok.
Tamam, annenden ara.
<laughs>
Hmm, annemin telefonunda arkadaşlarım yok ama.
Tam vardır.
Hayır mı diyorsun bu göreve?
Evet.
Hayır, annemin telefonunda arkadaşlarım yok.
Tamam, bu görevi hayır mı evet mi? Sen kendi telefonundan bir arkadaşını arayıp...
Şarja takar açarız hemen.
Arkadaşımı arayamam ama Erol amcayı arayabilirim.
Hayır, başka biri olmaz.
Hayır, öyle birisi yok.
Sen kendi arkadaşlarını arayacaksın.
Hayır o zaman.
Tamam, hayır.
Tamam ben ar ben...
Bana ne?
İlk hayır dedi, tamam. Gel buraya.
Haksızlık aynı şey değil. Biz sizinle aramızda on yaş var.
Tamam. Onun görevi bana mı geçiyor?
Hayır, o direkt hayır dedi Seval.
Tamam.
Onun şeyi bitti.
Tamam.
Bana direkt bana böyle
İlk hayırını aldı.
Tamam.
görevler veriyorsun.
Nasıl görevler vereceğiz? Annene de verdik.
E o annem de telefonunu kırsın o zaman.
Tamam, sırayla bakalım annene ne geliyor.
Ha.
Bir dakika boyunca kahkaha at.
Ha bu ne biçim bir şey yani, anladın mı?
<laughs> Şans kızım, ne yapalım?
Adalet. Ya oradan ver şunu. Açmış arkadaşlar kendini.
Şans ama.
Kalk.
<laughs>
Bir dakika boyunca hiç
E ne
Tamam.
durmadan.
olacak? Aa, yapabilirsin.
Tamam hadi yapalım ikimiz aynı anda.
Tamam bir. Tamam, bekle. Bekle. Bir, iki, üç, başla. Daha elli saniyeniz var. Daha var. Gülmeyi kesme. Gülmeyi kesme. Daha var. Daha var. Daha var. Daha var var. Seval, Seval bir dakika. Dur bir dakika. Tamam dur bir dakika, ne oldu? Sen gülmüyor ki, ağrıyor.
Ne yapayım?
Gülsene.
Ben güldüm mesela.
Ay güldüm zaten. Ara, bir ara güldüm, bir ara sadece bağırdım.
O da benim hayırım artıya dönsün.
Hayır.
Hayır.
Sen olmaz.
Ben niye güldüm o zaman?
<laughs> Gülmeseydin.
Kendin dedin.
Ya.
<laughs> Sen kendin dedin.
Aa!
Evet, şimdi ilkimin cezasına geliyoruz.
Ceza.
Yani pardon, ilkimin şeyine.
Görevine yapamazsın.
İlkim bir tane TikTok dansı yap.
Heh. Bana ne geliyor?
<laughs> Buna da ceza beğendiremiyoruz. Yapabilir misin, yapamaz mısın?
Yaparım.
Hadi.
Tamam.
O zaman wow wow.
TikTok dansı yapıyorsun bir tane. Evet.
Tamam yap wow wow. Bilmiyorum ben neyse o.
Şey. <laughs> Wow wow. Tabii şaka yapmıştım. Bak. Sonra dönüyor yine aynı şeyi yapıyor.
Kim yapıyor bu dansı?
İnsanlar. <laughs> Ahmet Mehmet Cem.
Bir daha göstersene ben de yapayım.
Bir sayayım mı? Anne.
Hey hey çekilin yoldan, vahşi batıdan geliyorlar değil mi? Öyle bir şey değil mi bu?
<laughs> Bu ne baba?
Öyle değil. Tamam, ilkim yaptı. Şimdi ee, Seval'inkine geliyoruz.
Ha.
Bakalım Seval.
Anneme zor bir şey seçmezsen yemin ederim terk ederim burayı.
Eee...
Kendin hakkında komik bir sır anlat.
Kendim hakkında mı?
Şey
Evet, kendin hakkında.
Şey, ee, hangisi?
Ama çok komik, çok komik. Çok komik bir sır.
Söylesene neymiş? Ben nereden bileyim? Çok mu komik olması lazım?
Aşırı komik böyle <laughs> diye gülmek için.
Benim öyle çok komik bir sırrım yok ki.
Nasıl yok ya?
<laughs> Gülmek için diyorum böyle.
Çok komik bir sırrını anlatacaksın.
Komik bir sır dediğin? Komikse ben tutamamışımdır ki kendimi.
Çok komik böyle.
Hemen anlatmışımdır. Yani öyle komik bir sırrım yok vallahi gerçekten.
Tam söyle. Hayır dedi.
O zaman hayır diyorsun.
Hayır demiyorum.
Hayır dedin. Hayır dedin.
Komik bir sırrım yok.
Hayır dedi. Tam yok.
İlla ki vardır aşkım.
Hayır demek oluyor bu.
Sır.
Tamam.
Kimseye söylemedim ama çok komik bir şey.
Kom ko evet, komik olan bir şey böyle.
Hayır dedi.
Kimseye söylemediğim ama komik. Dur düşünüyorum Bir sürü şeyim var.
Evet mi hayır mı? Üç.
<laughs> İlkim kendi bir kere hayır dedi, annesini hayıra zorluyor şu anda.
Üç. Üç. Hayır. Tamam.
Hayır.
Hayır.
Ya sus ya. Dur.
Hayır. Hayır dedi.
Daha geçenlerde başıma bir şey geldi.
Ta hayır dedi ya.
Söylemeye utandığım için söyleyememiştim kimseye.
Neydi o?
Tamam. Hayır dedi. Söylemiyor. Zorlamasana annemi.
A V M'de, A V M bak bunu kimseye anlatmadım, bir tek ilkim biliyor, yanımdaydı çünkü. A V M'ye gittik, dolabın içine çöp kutusu alacaktım. Bu bizim dolap olur mu? <laughs>
Adamın dedi ki.
Bir daha anlat, bir daha. Dur bir
Kasadaki
Hayır bak.
dakika. Baştan anlat.
O anlatamıyor ki, ben anlatacağım. Şimdi biz gittik, tamam mı? Çöp kovası alacaktık bizim evin için. Tamam mı? Dolap için yani.
dolap için yani bu şey dolabın içine.
Neyse annem geldi dedi ki adama böyle yaptı. Bu bizim dolap olur mu sence <laughs> yaptı, tamam mı? <laughs>
Adam da bana döndü ama ben sizin dolabınızın içini bilmiyorum ki. <laughs>
Ben şey dedim, anne çıkışta adam gelip bizim eve bakacak. <laughs> Takip edecek dedim.
Ya böyle çok salak duruma düştüğüm bir noktaydı.
Tabii o kadar da komik bir sır değil.
Bence komik.
Bence komikti, bence de.
Gayet iyi.
Evet, şimdi İlkim Naz bir tane hayır dediği için
Ya.
O yüzden ilkim adaya veda etti.
İlkim Naz şu anda e, adaya veda ediyor. Cezayı uygulayan İlkim Naz, e, para ödülünü alan da Seval Aşkın.
Boynu bükükler.
Evet, şimdi İlkim Naz'a bir tane ceza veriyoruz.
Dostum.
Tamam, veriyorum hemen cezasını.
Evet.
Ee, ilkime verdiğim ceza... Ne versem ya? Kıyamıyorum ki aşkım.
Olmaz öyle, bir, bir ceza gelecek.
Aşkım sen düşünmedin mi?
Hayır, cezayı sen vereceksin.
Ceza. Sana gıcık oluyordum iki gündür de. Ne yaptırsam sana?
İki gündür ben mi gıcık oluyorum, sen mi gıcık oluyorsun? Şimdi söyletme bana dediklerini.
<laughs>
Tamam, ilkime verdiğim ceza
Hayır.
bana cebinde ne kadar parası varsa hepsini bana verecek.
Hayır. Yok ki para.
Hiç mi yok?
Hepsini kitaba harcadım.
Tamam, içinde en sevdiğin kitaplarından birini bana veriyorsun.
Hediye.
E benim olacak. Artık benim kitaplığımda duracak.
Hayır.
En sevdiklerinden birini. Hadi bak.
Tamam, başka bir ceza verelim o zaman.
Ay.
Arkadaşlar muhteşem bir ceza buldum. İlkim için uygun olan, ben sokağa çıktıysam o da sokağa çıkacak ve şarkı söyleyecek.
Hangi şarkı? Ona bıraktık.
Ebru Gündeş'ten bir şarkı söylesin işte.
Tamam ona bırakalım hadi.
Tamam hadi.
Söndürün söyleyeyim.
Balkondan söyle, balkondan.
Aynen
Ya baba ya.
Balkondan balkondan söyle.
balkondan, orası dışarısı.
Şu ışıkları biraz söndürün.
<laughs> Hadi gel balkondan söyleyeceksin.
Söndürün. Ama, ama sesim çok kötü.
Ne yapamam?
Bence aslında şey yapacaktı. Benim sesimin ne kadar güzel olduğunu biliyor musunuz deyip yoldan birini çevirecekti, ona, ona söyleyecekti.
Ne
İlkim hadi
<laughs> Çık, çık
söyleyeyim?
şuradan şuradan çık söyle.
balkona.
Oh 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 ayağımı vurdum.
Hadi çık söyle.
Hadi.
Ne söyleyeyim?
İşte söndürün kalbimi Ebru Gündeş söyleyebilirsin.
İstediğini söyleyebilirsin. Çık çık cama çık.
Dur bir düşüneyim.
Tamam onu söyle hadi, söndürünü söyle.
Hayır. Söndürün. <laughs>
<laughs>
Tamam dur.
Hadi söyle çabuk.
Tamam hızlıca söyle.
Bak kimse yokken söyle hemen.
Ha.
Sağına soluna bakıyor. Söyle.
Söndürün kalbimi gidiyor gönlümün efendisi.
Araba geldi. <laughs> Tamam gel hadi gel gel. Gel.
Rezil olduk baba.
Ne diyeceğiz baba?
Gel hadi gel.
Evet arkadaşlar, bir yapamazsın.
Tamam.
E, çocuğumu da öyle bıraktım çuval gibi.
Beni niye sev... Beni niye... Anne!
Bir şey olmaz sana.
Yardım et.
Şu, bu aralar sana yardım etmek için de gelmiyor. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu hareketli, eğlenceli ve bir o kadar da kaos dolu ve bir o kadar da e, eğlenceli videomuzun, eğlenceli demiştim ama olsun.
Evet. Woohoo!
E, sonuna geldik. Sizleri çok öpüyoruz ve çok seviyoruz. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Ha, üstüne çıkacağım.